Merhaba, Siyasetin İçinden programının bir diğer bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğum Doçent Doktor Burak Cop, siyaset bilimci. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün biraz...
Ya birbirimize ama sen diye hitap edelim. O, o, <laughs> o anlamsız resmiyeti aşalım yani.
E, tabii yani tabii şimdi... Evet, aynen öyle. Tabii Burak abiyle yıllardır aslında bir tanışıklığımız vardır. Kendisiyle hem meslektaşız hem de öbür taraftan özel hukukumuz da gayet iyidir. Şimdi şunu ifade etmek gerekir. Bugün aslında Türkiye'nin kanayan yaralarından biri ve tabii öbür taraftan gayet de politik bir meseleden aslında bahsedeceğiz yine. Eğitimde özelleşme konusu. Şimdi tabii Burak abi burada önemli noktalardan biri sanırım şu. Yani biz yıllarca hem Türkiye'de hem dünya literatüründe iki şeyi tartıştık. Birisi rekabet öncesi eşitlik, diğeri rekabet sonrasında aslında oluşabilecek bir sosyal adalet duygusu. Aslında sosyal demokrasi, sosyal liberalizm dediğimiz tartışmaların da kökeninde daha ziyade bunlar bulunuyor. Şimdi biz artık öyle bir hale geldik ki, tabii ki dünyada da böyle bir kriz var ama burada e, özellikle iktidarın iradi tercihleri sonucunda Türkiye'de başka bir tablo ortaya çıktı sanırım. E, bu bizim ulus olma niteliğimizi de ciddi şekilde zedeleyen bir şey. Çünkü iki farklı tedrisattan geçen e, bir nesil yetişiyor. Burada artık yani şeyi geçtim.
Yani eğitim birliğini, tevhidi tedrisat demek, eğitim birliği demek.
Tabii tabii.
Ona tamamen taban tabana zıt bir tasarım.
Kesinlikle öyle ve hani günün sonunda e, artık şeyi geçtik yani rekabet sonrasındaki eşitlikten filan.
Yurt, yurttaşı yıkan bir şey bu.
Tabii.
Ulusu çözen, yurttaşı da e, çökerten. Hı?
Kesinlikle öyle. Yani artık rekabet sonrası eşitliği filan, adaleti, orada refahın ve mülkiyeti yeniden dağıtım filan onları geçtik. Artık rekabet öncesi eşitlikte dahi çok ciddi sorun yaşayan bir ülkeyiz biz. Ee, ve buradan zaten bir sisteme entegre edebileceğiniz insanların çıkması son derece zor. Sınıf atlamanın neredeyse, sınıfsal mobilizasyonun tamamen ortadan kalktığı bir dönemle karşı karşıyayız.
Eğitim yoluyla sınıf atlamanın, evet.
Bu birkaç şeyi tabii dönem içinde tetikleyecektir. Onları belki birazdan daha detaylı konuşuruz. İşte radikalleşme belki bunlardan biri olabilir. Ama bugün ben daha ziyade İstanbul Planlama Ajansı titrinizden dolayı aslında size, size <laughs> gene size döndük. Sana şunu da sormak isterim abi. Yani burada ne gibi bir tabloyla karşı karşıyayız? Biliyorum çünkü yakın zamanda yapılan bir araştırma var elinizde.
Evet. İstanbul Planlama Ajansı'nda akademik koordinatörüm ben ve bugün de burada kısa süre önce yayınlanan eğitimde özelleşme konulu raporumuzun bulgularını seninle beraber yorumlayacağız. Kapsamlı bir rapor ve çok emek var bu raporda. Anıl Gencelli ve Seren Özkaya bu raporun yazımında rol alan arkadaşlarımız ama rapora katkıda bulunan diğer kişiler de oldu, uzmanlar da oldu. Şimdi bu sen az önce güzel bir çerçeve çizdin. Bizim bu yayınladığımız rapor bahsettiğin olguyu detaylandıran ve <clears throat> bunun nasıl gerçekleştiğini ortaya koyan bir çalışma. Ek olarak da sadece ulusun birliğini, yurttaş kavramı e, açısından e, tehlike oluşturan bir manzaranın ötesinde bir de İstanbul üzerinde, özelinde ekstradan bir problem var. O da e, enflasyonist ortam, yoksullaşma, hı hı. Göreli yoksullaşma. Göreliyi şundan söylüyorum. Şimdi bir yoksulluk var, dar gelirli vatandaşlar var. Bir de orta sınıf ya da orta üst sınıf diye tabir ettiğimiz insanlar, toplum kesimleri, işte ben de bunun bir mensubuyum. Onlarda da göreli bir yoksullaşma var. İstanbul'da bu sorunlar eğitim bağlamında Türkiye'nin geri kalanından daha ağır yaşanıyor. Yani evet, eğitimde adaletsizlik, eşitsizlik, rekabetin e, adaletsiz hale gelmesi bütün seksen bir ili kapsayan bir problem. İstanbul'da bu daha şiddetli çünkü ekonomik e, bakımdan da e, gerçekten e, orta sınıf, orta üst sınıf açısından sürdürülemez bir tablo ortaya çıkıyor.
Aslında reel nominal gelir arasındaki farktan kaynaklı olarak bunu ifade ediyorsun değil mi?
Kesinlikle onun, onunla alakalı. E, dar gelirli yurttaşlar için zaten çok zor hayat. Yani bizim bizim raporumuz bu bildiğimiz şeyleri ete kemiğe büründürdü ve e, verileştirdi.
Evet.
Şimdi bir kere şu çok çarpıcı bir fark. E, özel okulların e, okul öncesi eğitim kurumlarını, yani anaokulları diyelim kısaca. Özel okulların oranı Türkiye genelinde beşte bir, yüzde yirmi civarında. İstanbul'daysa anaokulları e, neredeyse yarıya yakını özel okul anaokullarının yüzde kırk üç gibi bir oran var. Şimdi bu bir kere bize şunu gösteriyor. İstanbul'da yaşayan e, çocuklar sıfır altı yaş arası ki anaokulu, yani okul öncesi eğitimin ne kadar önemli olduğunu kendi tecrübemden hareketle söyleyeyim. Benim de beş yaşında bir oğlum var. Tabii gözlemleme şansımız da oluyor. Çocuğun formasyonunda en önemli dönem. Yani anaokulu oyun moyun diye geçmemek lazım.
Kesinlikle.
Yani ağaç gerçekten yaşken eğiliyor. Bunu yani e, inşallah günün birinde çocuk sahibi olursan sen de bizzat yaşayarak göreceksin. E, şimdi şurada bak, Türkiye genelinde özel anaokulları tüm anaokullarının yüzde yirmisini teşkil ederken İstanbul'da yüzde kırk üç. İstanbul'da yaşam ne kadar pahalı. Yani İstanbul'daki çocuklar, dar gelirli ailelerin veya orta gelirli ailelerin çocukları bir anda burada bir rekabet eşitsizliğiyle karşı karşıya kalıyor. İlkokullara baktığın zaman İstanbul'daki özel ilkokul oranı iki bin on ikiden iki bin yirmi ikiye on yılda neredeyse iki kat artmış. yüzde on sekiz iken iki bin on ikide özel ilkokulların bütün ilkokulları oranı iki bin yirmi ikide yüzde otuz beş olmuş. Neredeyse iki kat. Şimdi niye iki bin on ikiden alıyoruz? Boşuna değil, bir dönüm noktası. Milat olan bir yıl. Çünkü dört artı dört artı dört sistemi hayata geçti.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok ciddi şekilde muhalefet etmesine rağmen o dönemde.
Evet, C H P ve diğer, diğer muhalif partiler de çeşitli veçeleriyle yanlış hatırlamıyorsam muhalefet etmişlerdi ona.
Şimdi burada şunu görüyoruz. dört artı dört artı dörtü biz ne açıdan ele alıyoruz? Kız çocukların okullaşma oranındaki düşüş diyoruz. İmam Hatip dayatması diyoruz. Eğitimdeki genel nitelik kaybı falan. Fakat çok konuşulmayan bir boyutu daha var. Özelleşmeyi teşvik ediyor.
Kesinlikle.
Yani kamusallığı tahrip ediyor. Kamusal eğitim denen kavram tahrip ediyor. dört artı dört artı dört sadece az önce saydığım problemleri değil, aynı zamanda eğitimin <clears throat> bir kamusal hizmet olmaktan çıkmasına da yol açtı. İşin bu boyutu yeterince e, bilinmiyor Türkiye'de. Ben bin dokuz yüz seksen doğumluyum. İlkokul birden üniversite dörde kadar devlet okullarında okudum. Ben işte az önce belirttiğim gibi toplumun şanslı, görece şanslı bir kesimindenim. Orta üst sınıf mensubuyum. Şimdi benim toplumsal konumumdaki bir bin dokuz yüz doksan doğumlunun mesela ilkokul birden üniversite dörde kadar özel okulda okudum deme ihtimali daha düşük. iki bin doğumlu biri, benim konumumdaki birinin ilkokul birden üniversite dörde kadar özel okulda, öz, düzeltiyorum, devlet okulunda okudum deme olasılığı neredeyse sıfır. Çünkü artık belli bir yani şey hariç sınavla girilen Anadolu liseleri, eski Anadolu liseleri ki o sistemi de sulandırdılar. İşte Kadıköy Maarif, Galatasaray, Cağaloğlu, İstanbul Erkek Lisesi, bir de İzmir'de, Ankara'da da var benzerliği. Onlar hariç bir devlet okulunda okuyan bir kimsenin e, böyle dünyada yirmi birinci yüzyıl dünyasında ayakları üzerinde durabilecek, dünya vatandaşı olabilecek, e, dünyanın nereye gittiğini kavrayabilecek bir donanıma sahip olması imkansız hale geldi. Yani bizler hala biz şanslı kuşağın son temsilcileriyiz.
Kesinlikle öyle. Ben geçen hatta bunu e, biriyle konuşurken e, şöyle ifade ettim. E, İşte ben de senin gibi abi orta üst sınıftan gelen bir ailedenim. E, Burada şunu söylüyordum mesela işte e, ben tabii daha Anadolu'da hani e, liseyi falan okudum. Orada işte e, o Anadolu'da okumuş etmiş bir ailenin çocuğu olarak ben e, bir şekilde oranın en zengin ailesinin çocuğuyla da aynı sınıftaydım. Ama köyden gelen çocukla da aynı sınıftaydım. Yani bu aslında ne kadar hani gözümüzün önündeki bir fırsat eşitliğiymiş. Şimdi daha iyi anlıyoruz bu elimizden alındıktan sonra.
Kesinlikle. Yani ben de ilkokuldayken aynı aynı durum ve lisedeyken de, ortaokul lisedeyken de tamamen aynı durumdaydım. Şimdi bu, bu hikayeyi bunu böyle söyleyecek insan sayısı sokaktan çevirdiğinde sıfıra yakın ve bu ne kadar büyük bir tehlike olduğunu, bir toplumu toplum olmaktan çıkartacak şey olduğunu aslında anlayabiliyoruz. Yani bir süredir konuşmakta olduğumuz kriminal yapıların yaygınlaşması, suç işleme biçimi değişti, suç yaygınlaştı, gettolaşma, kadına karşı şiddet falan, bütün bunlarla çok alakalı şeyler bunlar.
Kesinlikle.
Yani insanlar geleceğe dair umudunu kaybettiğinde, toplum olmaktan çıktığında bunlar oluyor. Ee, özel okullara devam edelim. Ortaokul ve liseler. İstanbul'daki özel ortaokul sayısı Türkiye'deki oranın üç katından fazla.
Yani İstanbul'da ortaokullarda da ülke geneline göre, ortalamasına göre muazzam bir özel ortaokul sayısı söz konusu. Türkiye genelinde özel lisede okuyan öğrencilerin bütün lise öğrencilerine oranı Türkiye genelinde yüzde sekiz buçuk, İstanbul'da yüzde on iki. Şimdi İstanbul'da yani dört artı dört artı dört sistemi Türkiye'de eğitimin özelleşmesini çok tahrik etti, çok teşvik etti. İstanbul'da daha da fazla etti. Ve İstanbul nasıl bir şehir? Türkiye'de yaşamanın en zor olduğu şehir. Dolayısıyla e, burada bir e, yani bugün işte Esenyurt gibi, Esenler, Bağcılar gibi bir takım yerlerin e, toplumsal olarak işte Anadolu yakasında da Ümraniye falan toplumsal açıdan nasıl bir çöküntü havzasına dönüştüğü, gençlerin umutsuzluğu, geleceksizliği, suça yönelmesi, kriminal yapıların hakim olması. E, böyle bir manzarada olur. Yani olmaması şaşırım. Ben ben bu olup bitenleri şaşıranları şaşırıyorum. Yani Türkiye'de kamusal eğitim böylesine sabote edildiğinde bunlar olur zaten. Tabii. Ya ne olacaktı? O soruyu sormak lazım. Özel okullara talebin artma sebepleri bildiğimiz sebepler var. Ee, devlet okullarındaki genel niteliksizleşme, müfredatlardaki dinselleşme bunun bir boyutu. Düz liselerin kapanması ciddi bir problem. Yani ben üniversite hocalık yaptım on sene aralıksız. <clears throat> Yani tabii Türkiye'de düz liseler eğitim sisteminin en parlak e, bileşeni değildi. Ama düz liselerden yine de her şeye rağmen iyi öğrenciler çıkardı, çıkabiliyordu. Şimdi düz liselerin kapatılması, bir kere bu e, dört artı dört artı dört sisteminin beraberinde getirdiği çok büyük bir problem oldu. Ve şaşırtıcı bir şey söyleyeyim sana. Bu da çok konuşulmaz. Dershanelerin kapanması. Şimdi dershane çarpık bir yapıydı. Ben de işte zamanında solcu bir lise öğrencisi olarak mecburen gittiğim dershaneye, çünkü dershaneye gitmezsen Ö S S'de üniversite sınavında bir şey yapamazdın. Ama böyle çok küçümserdim. Keşke olmasaydı, olmamalı derdim. Dershanelerin kapatılması gerektiği söylenirdi. İşte solcu arkadaşlarımız, biz de onlardandık. Üniversitedeyken de bu bakış açımı koruyordum. Çünkü biz dershaneye fırsat eşitsizliği açısından bakıyorduk ve eğitimin özelleşmesi açısından bakıyorduk. Şimdi ne oldu biliyor musun? Kötü bir uygulama son verildi, yerini daha kötüsü aldı. Eskiden dershaneler varken eğitimde özelleşme, özel eğitim kurumunda para verme işi sadece bir yıl bilemedin iki yıl olurdu. Ya lise son sınıfta onu yapardın ya da son iki yıl yapardın. Şimdi özelleşme, yani anne babanın binbir özveriyle senin için eğitim kurumuna büyük paralar vermesi bütün bir ortaokul ve liseye yayıldı. Hatta ilkokula yayıldı, hatta anaokuluna yayıldı. Yani eskiden hani dershanelerin kapanmasının kötü olduğu gibi bir cümle söyleyebileceğimi tahmin etmezdim. Ama gerçekten kötü oldu. Bir veya iki yıllık özelleşme, özel eğitim kavramı bütün bir orta eğitim, orta öğretim e, hayatına yayılmış oldu.
Daha büyük bir eşitsizlik yaratmış oldu yani.
Evet, bir eşitsizlik kaldırıldı ve çok daha büyüğü getirildi onun yerine.
İstanbul'da sadece sekiz ilçede e, kamuya ait, devlete ait anaokullarının sayısı <clears throat> özel okullardan daha fazla. Yani otuz bir ilçede özel anaokullarının sayısı devlete ait, kamuya ait anaokullarından daha yüksek. Bu sekiz ilçede ya kırsal çeperdeki ilçeler ya da daha dar gelirli vatandaşların nüfusun önemli bir kısmını oluşturduğu ilçeler. Silivri, Arnavutköy, Zeytinburnu, Sultanbeyli, Sultangazi, Kağıthane, Küçükçekmece, Esenyurt. <clears throat> Buralarda özel anaokullarının sayısı e, öz, tam tersi, devlet, özel anaokullarının sayısı azınlıkta. Yani burada da bir şey daha görüyoruz yine. Eşitsizlik daha çocuk yaşta, oyun çağında başlıyor. Çünkü e, buralarda e, yani belli ki şunu görüyoruz. Özel anaokul, anaokuluna gitmek lüks olmuş. E, belli semtlerde yaşayanlar için imkan daha geniş. E, bu imkanı bu imkanı sağlayabiliyor anne babalar çocuklarına. Fakat e, dar gelirli yurttaşların yaşadığı semtlerde e, büyük bir anaokulu bakımından e, eksiklik var. Orada bir arz konusunda eksiklik var. Çünkü bu hizmet bir lüks hizmet haline gelince açılmıyor oralarda. Çünkü talep yok gerçekten. Yani Sultan Gazi'deki, efendim Arnavutköy'deki, Sultanbeyli'deki bir çocuğun benim çocuğumdan ne farkı var? Yani farkı olmamalı. Yani çocuklara aynı okul öncesi eğitimin üç aşağı beş yukarı aynı standartlarda verilmesi gerekiyor. Özel anaokulu oranının rekor kırdığı ilçeler İstanbul'da Adalar, Sarıyer, Bakırköy, Beşiktaş, Beykoz, Beylikdüzü, Büyükçekmece. Burada hem e, daha gelir düzeyi yüksek yurttaşların yaşadığı yerler olması dikkat çekiyor. Bir de siteleşmenin olduğu ilçeler. Bak bu çok ilginç. Birazdan başka verileri paylaşırken de buna işaret edeceğim. Siteleşme bir orta sınıflaşmayı beraberinde getiriyor ve eğitimin özelleşmesini de teşvik eden bir durum. Yani orta sınıflar, siteleşen, sitelerde yaşayan insanlar yine özveride bulunarak çocuklarına iyi bir eğitim aldırmak için kesenin ağzını açıyorlar. Ve enteresandır. Mesela siteleşmenin olduğu kimi ilçeler daha düne kadar A K P'nin yönettiği, ilçe belediyesinin A K P'nin yönettiği yerlerdi. Beykoz gibi, Çekmeköy gibi, birazdan değineceğim onlara.
Murat Güvenç Hoca'nın e, denk geldin mi abi? O böyle bir şey yaptı. E, buralarda yani siteleşmelerin yoğun olduğu yerlerde oy geçişinin de daha yüksek olduğunu iddia eden bir çalışması var onun.
Kesinlikle öyle. Bak ben, ben birazdan sana Ümraniye ile ilgili bir bilgi vereceğim ve ona bakarak normal şartlar altında çok sürpriz bir şey olmazsa mesela Ümraniye Belediyesi'nin iki bin yirmi dokuzda C H P'ye geçeceğini oradan anlayacağız yani.
Hatta bazı projeleri de, büyük site projelerini e, çok yakın olan ilçelerde, yani Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti'nin yakın e, olduğu ilçelerde e, durdurulduğuna dair de bu seçimden önce, iki bin yirmi dört seçiminden önce birkaç şey duydum ben e, bu işlerle ilgilenen insanlardan.
Şaşırmam. Olabilir ama tabii emir demir keser. Bu Türkiye'de mevcut ekonomi politikte inşaat yani lokomotif ve ana sütun ve temel ve her şey. <laughs> Yani o konuda e, yapılacak müdahaleler piyasa aktörleri tarafından çok hoş karşılanmaz ama her şey olur Türkiye'de.
İlkokullarda dört ilçe hariç e, devlet okulları önde. Yani bu anaokullardaki özelleşme ilkokulda yok. Ortaokul ve lisede de yok. Ortaokul, lise ve ilkokulda İstanbul'un neredeyse yani pek çok ilçesinde diyeyim devlet okullarının sayısı daha fazla. Ama anaokullarında tam tersi. sekiz ilçe hariç özel anaokulların sayısı daha fazla. Yani çocuğuna o eğitimi aldırabilecek kadar parası olan insanlar, zenginler demiyorum çünkü insanlar özveriyle bu işi yapıyorlar. Ee, da, da, dakika bir gol bir yoksul çocuklar için büyük bir eşitsizlik olarak karşımıza çıkıyor bu. E, çünkü bir anaokuluna, nitelikli bir anaokulu eğitimi almış bir çocuğun ilkokulda altı yaşında ilkokula başlamasıyla bu eğitimden yoksun bir şekilde ilkokula altı yaşında başlaması arasında fark var. Ve bu fark, bu geride kalmışlık yoksul çocukların, dar gelirli yurttaşların çocuklarının hayatı boyunca peşini bırakmayacak. Hep onların hayatını etkileyecek ve iş yaşamında, eğitimde her zaman geride kalmalarına yol açacak. Derslik başına düşen öğrenci sayısı ilkokullar. Yine İstanbul'un niye ne kadar yaşaması zor bir yer olduğunu bir, bize gösteren bir veri. İstanbul'daki özel ilkokulların e, ortalama derslik başına düşen öğrenci sayısı on bir. Türkiye'deki devlete ait ilkokulların derslik başına düşen öğrenci sayısı ortalama yirmi iki. İstanbul'daki devlet ilkokullarının derslik başına düşen ortalama öğrenci sayısı otuz iki. Bak yirmi iki ile otuz iki arasındaki fark da çok büyük. O da devlet, o da devlet. Biri Türkiye ortalaması, biri İstanbul ortalaması. İstanbul özel ve İstanbul devlet ortalamasının farkına baktığında tam üç katı. on bir otuz iki. Yani devlet, devlete ait ilkokullara giden çocuklar nasıl kaotik bir ortam içindeler. O oradaki öğretmenler ne kadar zor bir durumda olsa gerek onları e, zapt etmek için. Ki işte biliyorsun Suriyeliler de gidiyor orada, orada Türkçeyi öğrenmeye çalışıyorlar falan. Bir de özel ilkokullarda ortalama on bir öğrencinin olduğu butik ortamda okuyan çocukları düşün. Ortaokullarda özel ortaokul sayısı sadece beş ilçede daha fazla. Yani özelleşme ortaokullarda o kadar yaygın değil. Bu beş ilçe, buralarda özel ortaokul sayısı devlet ortaokullarından sayıca daha yüksek. Bakırköy, Ataşehir, Beylikdüzü, Çekmeköy, Üsküdar. Şimdi az önce bahsettiğim şey şu, ilginç olan Çekmeköy ve Üsküdar daha düne kadar A K P'liydi. Daha yani C H P'nin eline yeni geçtiler. Özel ortaokul sayısındaki artış da aslında yine bir orta sınıflaşmayı ve bir siteleşmeyi işaret ediyor. Çünkü Çekmeköy demek siteleşme demek. Çekmeköy dediğimiz ilçe kısa süre öncesine kadar İstanbul'un çeper ilçesiydi. Evet. Şimdi yarı çeper gibi oldu.
Hatta yakın zamana kadar ilçe bile değildi.
Ya şey, Hababam sınıfının meşhur bir filminde Çekmeköy'ü, Çekmeköy'ü ilkokuluna e, atanan idealist öğretmen Ahmet'i düşün.
Tabii Çekmeköy'de Ahmet. Evet.
Şimdi buralarda siteleşme özel okula talebi arttırmış. O kadar arttırmış ki özel ortaokul sayısı devlet ortaokullarının sayısını geçmiş.
Ve ne tesadüf ki e, belediye el değiştirmiş. Yani bu, bu eğilimleri görmek de çok enteresan gerçekten.
Yani orta sınıflaşma ve AK Parti'nin oyu arasında aslında bir negatif korelasyon var diyebiliriz.
Negatif korelasyon var. Bir de orta sınıflaşmanın yaygınlığı. Orta sınıf dediğimiz insanların toplumun genelinde işgal ettiği pay büyüyor. Ama işte problem şu, hep, hepimizin bir süredir konuştuğu şey, şimdi tekrardan bir daralma ve küçülme olacak ve orta sınıfın yoksullaşması söz konusu.
Evet.
Bu da önümüzdeki yıllarda sonuçlarını deneyimleyeceğimiz e, yeni bir süreç. Peki ortaokullarda derslik başına kaç öğrenci düşüyor? İstanbul'daki özel ortaokullarda derslik başına on beş kişi düşüyor. Türkiye genelinde devlet ortaokullarında derslik başına yirmi sekiz kişi düşüyor. Peki İstanbul'daki devlet ortaokullarında derslik başına kırk kişi düşüyor, kırk öğrenci. kırk öğrencinin olduğu bir sınıfta çocuklar yitip giderler. Orada öğretmen ne öğretmenlik yapar, ne çocuklar parlayabilecek bütün yıldızlar söner gider orada. Yani bu, bu çok büyük bir, çok büyük bir problem. Yani bak, anaokuluna gidememekten başlayan, daha okul öncesi çağda başlayan bir eşitsizlik. Yoksul bir ailenin çocuğusun. Annen baban seni ancak devlet okullarına gönderebilmiş. O, anaokulda eğitim aldın, alamadın. Orada başlıyor eşitsizlik. Ortaokulda sen kırk kişilik sınıftayken <clears throat> özel ortaokulda on beş kişilik sınıflarda okuyor akranların. Yani bu eşitsizlik katmerlenerek devam ediyor. İmam Hatip ortaokulların oranı, İmam Hatipler ilginç bir mesele. Hep, hep konuştuğumuz şey zorla İmam Hatipleştirme, İmam Hatip dayatması. Zorla dememin sebebi şu, e, talebi çok aşıyor ve pek çok yerde biliyoruz. Veliler itiraz ediyorlardı, isyan ediyorlardı okulumuzu İmam Hatip'e çevirmeyin diye.
Hatta Hüseyin Çelik bile bu konuda bu kadar İmam Hatip'in gereksiz olduğunu söyledi.
Hayır, oradan çıkan çocukların da ortalaması hiç parlak değil yani. Ee, yani oradaki yani bir başarılı bir eğitim modeli olmadığı çok açık. Yani objektif, sübjektif olarak zaten bize uzak bir durum ama objektif olarak da bir başarı üretmiyor.
Eski Milli Eğitim Bakanlarından biri bu PISA verileri açıklandığı zaman fen liselerine baktığımızda veri çok farklı çıkıyor demişti.
Tabii.
Ben de ona e, o zaman niye her yere İmam Hatip açıyorsunuz, fen lisesi açsanıza demiştim. Dava etmişti beni, onu da öyle ayrıca tabii tabii etti.
Dava etti mi? Hakaret yok, bir şey yok. Da, dava nasıl sonuçlandı?
Zaten ya hiç çekti zaten sonra davasını.
Yani anlamsız bir hareket olmuş çünkü. Kızmış, kızmış, açmış, üzerine düşürünce bir dakika ben ne yaptım?
Kızmış. <laughs> Aynen öyle.
Şimdi Türkiye genelinde İmam Hatip ortaokullarının bütün ortaokullarına oranı yüzde yirmi bir. İstanbul'da yüzde otuz bir. Şimdi yani şunu diyebilir miyiz? İstanbul geneli Türkiye geneline göre, göre or, İmam Hatip'i daha çok talep ediyor diyebilir miyiz? Hayır, tam tersi muhtemelen. Yani İstanbul'daki her e, Yani yüzde otuz bir gibi bir oran. İmam Hatiplerin İmam Hatip olmayan ortaokullar oranı bence tuhaf bir oran. Burada da yine iki şey görüyorum ben. Bir dayatma, iki çaresizlik. Yani insanlar mecburen çocuklarını İmam Hatip'e gönderiyorlar. İmam Hatip'e gönderenlerin bir kısmı isteyerek gönderiyor. Bir kısmı mecburen gönderiyor. Çocukların bir kısmı İmam Hatip'e severek gidiyor. Önemli bir kısmı da muhtemelen sevmeyerek ve mutsuz olarak gidiyorlar. Yani çünkü İstanbul sosyal profilini düşün. İstanbul Türkiye geneline göre daha seküler bir şehir. Siyasi eğilimlerine de bu yansıdı.
Zaten orta sınıflaşma meselesi.
Orta sınıflaşmadan bahsediyoruz. Peki neden Türkiye ortalamasından daha fazla İmam Hatip var İstanbul'da? Bu hayatın olağan akışına aykırı ve her şeyi bir kenara bırak kamu kaynaklarının israfıdır aynı zamanda. Yani bizim vergilerimizin kötü çarçur edilmesi anlamına da geliyor. İstanbul'da İmam Hatip Ortaokulu oranının en yüksek olduğu ilçeler Pendik, Sultanbeyli, Gazi Osman Paşa, Tuzla, Ümraniye, Sultan Gazi. Buralarda tabii büyük oranda talepten kaynaklı bu. Gerçekten de Sultanbeyli'de İmam Hatip'e çocuğunu göndermeyi talep edenlerin sayısı oranı Beşiktaş'tan, Kadıköy'den fazladır. Ama sadece talep değil, aynı zamanda yoksulluk da var burada. Yani bu ilçelerin aynı zamanda daha yoksul ilçeler olması ve çocuğunu özel okula göndermeye gücü olmayan velilerin belki de bir kısmının aslında çok da istemeden çocuğunu İmam Hatip'e göndermesinin bir örneğini görüyoruz. Özel liselere gelecek olursak, özel liselerin sayısının devlet liselerinden daha fazla olduğu ilçe sayısı altı. Dolayısıyla böyle olmadığı ilçe sayısı otuz üç. Yani liselerde de özelleşme ilk bakışta daha az. Ee, ama e, tabii baktığın zaman verilen eğitimin niteliği, yani en başta şunu söylemiştim. Ee, özel lisede okuyan öğrenci oranı İstanbul'da daha yüksek Türkiye geneline göre. Yani burada da bir eğitimin özelleşmesi olgusundan söz edebiliriz. İmam Hatip lise, az önce İmam Hatip ortaokullarını söyledim, liselerini paylaşayım. İmam Hatip liselerinin oranı Türkiye genelinde liselerin tamamına oranı yüzde on sekiz buçuk, İstanbul'da yirmi üç buçuk. Yani yine hayatın olağan akışına aykırı ve yani niye böyle oluyor diyeceğimiz durum ortaokullar için söz konusu olan bu durum liselerde de söz konusu. İmam Hatip liselerinin en çok sayıda olduğu ilçelerde Pendik, Sancaktepe, Üsküdar, Başakşehir, Kartal. Dediğim gibi bu kısmen tercihten, kısmen de zorunluluktan kaynaklı bir manzara.
Evet, yani tabii çok önemli veriler bunlar. Ama burada aslında Burak abi senin şeyini de merak ediyorum. Benim de bir süredir kafa yorduğum bir mesele. Şimdi yurttaşlık dediğimiz şey biraz kesişmekle alakalı ya. Yani bir yerlerde kesişmen lazım senin bu insanlarla ki hani oradan bir ortak değer seti üret, müzakere etmeyi öğren, ortada uzlaşmayı öğren. Beni en çok tedirgin eden yanlardan biri şu. Özel okullaşma meselesinin aslında senin de ifade ettiğin gibi en temel yanlarından biri aslında eğitimdeki dinselleşme meselesinden rahatsız olan ya da e, çocuğunu böyle eğitmek istemeyen insanların varlığından kaynaklı. Şimdi açık bir biçimde az önce senin de ortaya koyduğun verilerden özellikle İstanbul üzerinde şunu görüyoruz. İktidar bir şekilde kendi ideolojisi Belli grupları endoktrine etmeye çalışıyor. Bunun dini yanı bile belki tartışılabilir ama hani burada bizim uzmanlık alanı oldu, alanımız olmadığı için girmek istemem buna. E şimdi buradaki temel mesele şu. İktidar kendi ideolojisini bir şekilde e, topluma yaymak e, istediği için ya da iktidarda kalmayı sürdürmek e, noktasında e, bir nesil yaratmaya, yani bir nesil yetiştirmeye çalıştığı için belli ki bu, bu saatten sonra eskiden olduğu gibi e, birçok değerde uzlaşabilen e, bir nesil ortaya çıkmayacak.
Hmm.
Mesela şeyi bile hissediyoruz.
Hmm.
Sen de eminim hissediyorsundur. Üniversitede, amfilerde bunu çok yaşadık.
Hmm.
Yani e, insanlar nesil değiştikçe bizim bile anlaşma şeyimiz zorlaşıyor. Çünkü aynı şeyden şeyden geçmiyoruz artık. Aynı tedrisattan geçen çocuklar gelmiyor. Sınıfta da onu görmüyorsun. Yani o farklılaşmayı bir özel okuldan gelen çocukla e, senin ifade ettiğin gibi zengin olmasından kaynaklanmıyor bu çocuğun özel okuldan gelmesi. Aslında ailesinin yaşam biçiminden kaynaklı olarak duyduğu kaygının bir sonucu olarak o çocuk bir özel okula geliyor.
Ve ailesi de epey fedakarlık yapıyor.
Aynen öyle. Öbür taraftan işte orada İmam Hatip Lisesi'nden gelen bir çocuk, bunların sınıfta dahi uzlaşamadığı birçok senaryoyu gördüm. Eminim sen de görmüşsündür. Şimdi burada yurttaşlık <coughs> meselesi nasıl etkilenecek? Sen nasıl görüyorsun bu meseleyi? Ve burada ne yapmak lazım? Nasıl bir yol izlemek lazım?
Yani bu yurttaşlık meselesini daha makro planda ele almak lazım. Türkiye'de iktidar bilerek, isteyerek, kasten cumhuriyetle olan meselesinden ötürü yurttaşlık kavramını da sulandırmak ve dönüştürmek istiyor. Para karşılığı, emlak karşılığı vatandaşlık satılmasından tut da e, Suriyelilerin, Iraklı, Afganlı diğer unsurların Türkiye'de kalıcılaşmasını bizzat iktidarın istemesi ne kadar? Aslında bir yurttaşlığı dönüştürme, ulusu dönüştürme, daha doğrusu ulusu ulus olmaktan çıkartma ve onu böyle birbirinden kopuk kompartmanlar da değil artık, kompartmanda bağlıdır birbirine. Birbirinden kopuk insan adalarına, yani topluluk adalarına dönüştürmek gibi bir vizyon var. Toplumu böyle buna dönüştürdüğünüz zaman ne yaparsınız? Daha kolay manipüle edersiniz. Ülkeyi daha kolay yönetirsiniz. Ne olursa olsun, ne kadar devleti kötü yönetirseniz yönetin, kendinize sadık bir kitle yaratırsınız. İktidar açısından e, hesaplananlar, planlananlar bunlar. Ama e, yani yine de iyimser taraftan bakmaya çalışalım. İstedikleri bir insan malzemesi var. Onu yaratmaya çalışıyorlar. Bir, belli bir tornadan geçirmeye çalışıyorlar ama her tasarım her zaman umulan sonucu vermeyebilir. Şimdi e, aynı değerleri paylaşmayan, birbirine denk gelmemiş, aynı sınıfta yan yana oturmamış, aynı kantinde bir şey almak için sıraya girmemiş, aynı bahçede top oynamamış, birbiriyle itişip kakışmamış insanlar diyorsun. Bunlar bir araya geldiğinde nasıl olacak bu işler diyorsun. Ama şunu hesaba katmak lazım. Ülke genelindeki genel e, toplumda, hayatta, kültürde, her alandaki e, sekülerleşme gerçeği var. Şimdi bu iktidarın arzu ettiği bir şey değil. İktidarın okullarından çıkan insanlar da bunun bir parçası.
E, dolayısıyla toplumda bir yere doğru gidiyor ama yani ben açıkçası şunu söyleyeyim, e, geri çevrilmesi çok zor bir noktadayız.
Yani toplumsal hayat tahrip oluyor ama toplumsal yaşama duygusunu kaybediyoruz.
Evet. Evet.
Yani.
Yani e, evet doğru, geri çevrilmesi zor bir noktadayız. Ama kamusallığın inşası, yeniden inşası, kamusallığın ihyası olmayacak bir şey mi? Bence Türkiye'nin her şeye rağmen toplumsal ve kurumsal hafızasında bu var. Bu geri getirilebilir. Bu geri getirilebilir. Ben yani iyimserliği korumaktan yanayım.
Çok teşekkür ederim bugün geldiğin için abi.
Güzel sohbet oldu. Ben teşekkür ediyorum.
Bir Siyasetin İçinden programıyla e, yeniden sizlerle birlikte olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu paylaşmayı lütfen unutmayın.